Radyo, 20. yüzyılın başlarından itibaren var olan ve günümüzde de önemini koruyan bir medya türüdür. İlk dönemlerinde haber ve müzik yayını yapmakla sınırlı olan radyo, zamanla radyo tiyatrosu, röportajlar, yorumlar ve belgeseller gibi çeşitli program türlerine ev sahipliği yapar hale gelmiştir. Teknolojik gelişmelerle birlikte analog yayından dijital ve internet yayıncılığına kadar genişleyen bir yayın spektrumuna ulaşmıştır. Radyo, işitsel bir deneyim sunarak diğer medya türlerinden ayrılır. Haber ve kültürel içerik sunan istasyonlar, sesin tonu, ritmi ve kalitesi ile hikayeler anlatır ve konuları işler. Müzik radyoları, belirli müzik türleri veya demografik gruplara yönelik yayınlar yaparak spesifik deneyimler sunar. Bir country müzik istasyonu veya bir klasik müzik radyosu, dinleyicilere farklı estetik ve kültürel deneyimler sağlar. Podcastlar ise radyonun bir evrimi olarak karşımıza çıkar ve genellikle daha niş konulara odaklanır, dinleyicilere isteğe bağlı dinleme imkanı sunar. Radyonun gücü, ulaşılması zor bölgelerde bile geniş bir dinleyici kitlesine ulaşabilme kapasitesinden kaynaklanır. Bu evrensel erişilebilirlik, radyoyu küresel bir kitleye hitap eden, toplumsal, politik ve kültürel etkileşimde önemli bir araç yapar. İşitsel bir platform olmasına rağmen görsel ve yazılı medya kadar etkili olduğunu defalarca kanıtlamıştır. Radyo medya türleri arasında özgün bir yer tutar.